Vajinismus e, tabii malum biz e, Türkiye şartlarında özellikle kırsal kesimlerde kız çocuklarının hatalı yetiştirilme tarzlarından sonra e, bir takım e, tabuların beyinde yerleşmesi, alt benliğe yerleşmesiyle birlikte kadının cinsel ilişkiye karşı bir korku, bir isteksizliğinin ayıptır, günahtır şeklinde tabularla yetiştirilerek istemli olarak vajen kaslarını kasmasıdır. Bir kadın isterse vajen kaslarını kasarak asla ilişkiyi gerçekleştiremezsiniz. Vajinismus çok inatçı vakalarımız da var. Bunlar önce altta yatan bir psişik sebep, yani psikiyatri artı kadın doğum eşliğinde çözülecek bir hastalık. Benim sekiz yıl, on yıl eşiyle ilişki kuramayan hastalarım var gerçekten. Sıkıntılı bir hastalık ama çözülür. Cerrahi müdahalemiz yok. Biz önce zaten kadın doğum olarak bakıyoruz. Hani bazen kızlık zarları çok sert, çok kalın olabiliyor. Biz onları cerrahi olarak açıyoruz. Ama bu e, inanın bu kadar yıllık klinik tecrübemde baktığım hastaların yüzde ikisini bile teşkil etmez. Hasta bacaklarını açamıyor. Bırakın ilişki kurmayı. Hastada bacak açamama gibi bir kas katı, kaslarını kasma olayı söz konusu. Yani bu tamamen beyinle alakalı bir şey. Başka bir şey değil. Soruyorum, eşini seviyor musun? Seviyorum. Bak diyorum, bu beyefendi hani seninle bu işi birlikte başaramazsa, bu ona keyif veren bir e, olay haline gelmezse senin evliliğin bitecek diyorum. Ama ben onu çok seviyorum, o beni bırakmasın diye çok çaba harcıyorum ama elimde değil diyor. Demek ki burada altta yatan çok daha ağır bir hadise var. Travma var altta yatan.